Fikirlerini açık açık söyleyemiyor musun? Karar almakta zorlanıyor musun? Kendini yetersiz veya başarısız hissediyor musun? Utanç, suçluluk ve pişmanlığın var mı? Hadi bunları çözelim. Bugünkü konumuz özgüven. O zaman başlayalım. Nedir bu özgüven eksikliği peki? İnsanın kendine güven duymaması, kendini yetersiz hissetmesi, karar vermekte ve sorumluluk almaktan kaçınan ve başkalarına hayır diyememe gibi ve buna benzer şeyler özgüvensizlik belirtisidir. Peki bir insan nasıl özgüvensiz olur? Bunun temel sebepleri nelerdir? Çocukluk deneyimleri, kültürel ve toplumsal yapı, genetik yapılar ve yetişkinlerde ise yaşam koşulları özgüvensizliği tetikliyor. Bu sebepten dolayı yetişkin bireyler videonun başında bahsettiğim gibi özgüvensiz insanlar, içine kapanık, kendini yetersiz hissetme veya kendini fiziksel görünüşlerini beğenmeme, kendini beğenmeme ve asosyal bir yaşam sürdürmektedir. Tabii ki arkadaşlar arasında sen yapamazsın, sen başaramazsın, o işler öyle olmuyor, yap da görelim, biz yapamayız gibi cümleler. Dikkatinizi çekerim. Buradaki biz kelimesi çok önemli. Kendini sana yakın gösterip aslında kendisinin hayal bile edemediği şeyi siz yapmak istediğinizde sizin enerjinizi aşağıya çekmek ve kendinize olan güvencinizi paramparça etmek için kullanılan bir kelimedir. Bilinçli veya bilinçsiz bunu kimden duyduğunuz önemli ve o kişinin karakterini bildiğiniz için bunu anlamakta zorlanmayacaksınız. Neyse, konumuza dönelim. Özgüven eksikliği yaşayan insanlar neler düşünür? Toplum içinde şu hareketi yapmayayım, bana bakarlar. Şu kıyafeti giymeyeyim, gülerler. Saçımı bu şekilde yaptırmam, dalga geçerler. Dikkat çekici renkler, şeyler giyinemem, yakışmaz. Komik gözükürüm. Hiç bilmediğim bir yere tatile gidersem ne yaparım? Kendi fikrimi söylersem insanlar beni yanlış anlar mı? Ticarete girersem batar mıyım? Aldığım borçları ödeyebilir miyim? Ya işlerim yolunda gitmezse? Aileme bakabilir miyim? Arkadaşlar, bu tarz şeyleri size sabaha kadar soyabilirim. Özgüvene yol açan temel sorunların kültürel ve toplumsal yapı, genetik yapılar, yaşam koşulları ve çocukluk deneyimleri olduğunu bahsetmiştim sizlere. Benim şahsi fikrim bu sorunu yaşayan insanların %80'i çocuklukta yaşadıkları deneyimlerle alakalı.
Hadi gel senin özgüvenini toparlamanda sana yardımcı olacak şeyleri ben sana söyleyeyim ve sana destek olayım. İster misin? 1. Fiziksel aktivitelere başla. Kim ne derse desin ilk başta zor da olsa yukarıda saydığım sözlere ve kişilere kulak asma. 2. Giyimine özen göster. İstediğin neyse onu giyin. Sen kendine yakıştırıyorsan bu iş burada bitmiştir. İster kırmızı pantolon giyin, ister pembe gömlek. 3. Olumsuz düşünceleri kafandan at. Benim için çok zor, ben yapamam deme. 4. Pozitif düşün. Negatif tüm düşünceleri aklına geldiğinde kes sesini, sus artık de. Beni bırak, ben başaracağım de. 5. Kendini tanı. Düşündüklerini bir kenara yaz. Sorunları bulamazsan çözüm yolu bulamazsın. 6. Kendine karşı nazik ol. Ne olursa olsun kendine asla sert davranma ve kendine kızma. Hatayı herkes yapar. Önemli olan bunlardan ders çıkarmak. 7. Düşüncelerini hayata geçir. Sadece düşünmekle olmaz. Yavaş başla ve merdivenleri teker teker çık. 8. Dik dur. Senin duruşun güvenini gösterir. Otururken veya birisiyle muhabbet ederken omuzlarını dik ve başını dik tut. Arkadaşlar, çevrenizden, iş arkadaşlarınızdan, ailenizden, eşinizden, komşunuzdan, aklınıza sizin kendinize olan özgüveninizi zedeleyecek kim varsa mesafeli durun ve yapabiliyorsanız kırmadan güzel bir dille uyarın. Hayatınızı siz belirleyin, başkaları değil. Bu hayat sizin hayatınız. Ne dersin dostum? Bundan sonra kafandaki her şeyi, aklında her zaman yapmak istediğin ama acaba ne derler dediğin şeyleri, istediğin şeyleri yapmaya hazır mısın? Videomu bitirmeden önce sizlere çok güzel bir atasözüyle veda etmek istiyorum. Cesaret insanı zafere, kararsızlık tehlikeye, korkaklık ise ölüme götürür. Yavuz Sultan Selim. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutma. Allah'a emanet ol. Kal sağlıcakla.